Bu devasa boyut ona okyanusların en etkili avcılarından biri olma avantajını sağlıyordu. Su kütlesini düşünün. Bir fil düşünün, ondan çok daha büyük ve suda hareket ediyor. Hatta bazı balina türlerinden bile daha büyük. İşte megalodon böyle bir şeydi. Bu büyüklük aynı zamanda termoregülasyon açısından da avantaj sağlıyordu. Yani vücut sıcaklığını daha kolay koruyabiliyordu. Megalodon'un çenesi bilinen en güçlü ısırıklardan birine sahipti. Yapılan biyomekanik araştırmalar ve bilgisayar simülasyonları ısırma gücünün on tona kadar ulaştığını gösteriyor. Bu, günümüzdeki en güçlü ısırığa sahip hayvan olan tuzlu su timsahının ısırığının yaklaşık on katı demek. Çenesinde testere gibi keskin kenarlara sahip iki yüz yetmiş altı diş bulunuyordu. Bu dişler avının kalın derisini ve kemiklerini kolayca parçalamasına olanak sağlıyordu. Herhangi bir diş kırıldığında yenisi hemen yerine geliyordu. Bu özellik köpek balıklarının karakteristik özelliklerinden biridir ve megalodon için de hayati öneme sahipti. Kıkırdaklı bir iskelete sahip olduğu için kemikli balıklarda olduğu gibi tam bir iskelet fosili bulunmuyor. Ancak bulunan omurlar ve dişler kas yapısı ve hareket kabiliyeti hakkında önemli ipuçları veriyor. Omurların boyutları ve yapısı güçlü bir kas sistemine ve dolayısıyla yüksek hıza işaret ediyor. Tahminlere göre güçlü kuyruğu ve aerodinamik vücudu sayesinde suda yüksek hızlara ulaşabiliyordu. Bu hız avlarını kovalarken ve yakalarken önemli bir avantaj sağlıyordu.